Merhaba arkadaşlar, bugün Google Play'den kriket oynuyoruz. Depolamam az olduğu için oyun indiremiyorum. Ondan bundan video çekeyim dedim. Abi neden hep bir yere gidiyor? O dört puan. Ablamın sesi neden yok? Hayır, vuramadım. Neyse tekrar. At bakalım. üç puan aldık. Gene mi üç? iki. Neden iki? Gene iki. Oha, uçurduk topu. Kaç puan? altı puan. Çok iyi. Hadi lan. üç puan aldık gene. Oy, gene altı puan alacağız sanırım. Aynen, gene altı puan aldık. At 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 at. Oy, gene altı puan. Çok iyi. otuz dört puan olduk. Arkadaşlar bu arada hedefim elli abone. elli abone olmama yardımcı olun lütfen. Hedefim elli abone. Uy, bir an vuramadım sandım arkadaşlar var ya. E ne oldu şimdi? Oğlum neden hep buna gidiyor? Takıldı bak oğlum. elli dokuz puanız şu an. Uf, gene altı puan geliyor. altmış beş puan olduk. Çok iyi. Hayır. Abi vuramadım ya. Neyse altmış altı puan yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.